Eğer Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'u televizyon ekranlarında görmeyi özlediyseniz bu videodaki bilgiler tam size göre. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikleri daha çok görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Pamuk parmaklar butona. Ay Yapım'ın yapımcılığını üstlendiği ve Show TV kanalında ekranlara gelecek olan Aile dizisinin başrollerinde Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ yer alıyor. Daha önce Serenay Sarıkaya'nın hayat vereceği karakter için Özge Özpirinçci konuşuluyordu. Hatta Özpirinçci bu konu hakkında bir duyuru gerçekleştirmişti. Fakat ani bir kararla rol Özpirinçci'den alınarak Sarıkaya'ya verildi. Peki bu dizinin detaylarını merak ediyor musunuz? Aile dizisi kelimenin tam anlamıyla bir yıldızlar geçidi gibi. Dizinin senaryosu Hakan Bonomo'nun kaleminden çıkıyor. Yönetmen koltuğunda ise Ahmet Katıksız ve Cem Toluay oturuyor. Kıvanç Tatlıtuğ çiftlikte yaşayan geniş bir aileye sahip Aslan karakterine hayat verirken, Serenay Sarıkaya Aslan'ın ailesini iyileştirmek için çabalayan psikolog Devin'i canlandırıyor. Aynı zamanda Devin karakterinin de kendi ailesiyle yaşadığı bir dizi sorun yansıtılıyor. Aslan'ın annesi Hülya Soykan rolü Nur Sürer tarafından hayat bulurken, Aslan'ın abisi rolünü Nejat İşler canlandırıyor. Yıldızlar Geçidi burada bitiyor sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Canan Ergüder de Leyla karakteriyle sevenleriyle buluşuyor. Emel Göksu, Aslan'ın büyük annesi Seher karakterine hayat veriyor. Devin'in uyuşturucu bağımlısı kız kardeşi Yağmur'u Yusra Geyik oynuyor. Ve verilen bilgilere göre son oyuncu ismi ise Usan Çakır. Çakır, dizideki etkili karakterlerden birisi olarak tanımlanan Hayri'nin torunu Atilla karakterine can veriyor. Aslan ve Devin karakterlerinin arasında yaşanacakların iki ünlü oyuncunun da yeniden sosyal medyada büyük etkileşimler oluşturacağından şüphemiz yok. Hiçbir şey gizli kalmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.